Bugün size farklı bir enstrüman analizini yapacağım. Bu ne bir emtia ne de bir endeks. Bu aslında bilinen bir kripto para. Solana'dan bahsedeceğim. Neden? Aslında tamamen son zamanlarda arkadaşlarım Solana'dan çok fazla kar yapmaya başladı. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Aslında Bitcoin'deki hareket 110 bin lira doğru düşüşün sonrasındaki hareket gayet güzel ve netti. Ve şu anda aslında 110 binin düzeltmesi de çok güzel ve netti. Bitcoin'deki hareket bu kadar net olunca geçmiş kanallarla birlikte örtüşmeye başlayınca Solana'dan, Avax'tan, Ethereum'daki hareketler de aslında onunla birlikte daha net olmaya başladı. Hatta Bitcoin yataylaşsa da Solana gibi hacimli enstrümanlar daha fazla akım, daha fazla trend yönünde hareket etmekte. Sözü daha fazla uzatmadan ekran geçelim, ekranda konuşalım. Şimdi ekran geçtiğimizde Solana'nın güncel kanallarını görmekteyiz. 202.98 kanalı. Buradaki destek tepkisinden dün kar geldi. Şuradan kar geldi. 188'den karlar geldi ve arkadaşlar bu akşam saat 8'de 9'da ve kanaldan ayrılırken ve yataylaşmaya bakın arkadaşlar. Hani neden Solana'dan bahsetmek istedim? Şöyle kanalı yerine koyayım. Yataylaşma gayet net. Yataylaşma sonrasındaki çıkış gayet net. Sonrasında kanala oturması, yavaşlaması gayet net. Sonrasında gece saat 3 ile birlikte, tabii gece 3'te ekrana bakmayalım, uyuyalım. Gece saat 3 ile birlikte çıkış çok net. O yüzden Solana'nın bir üzerinden geçmek istedim. Kanallarını anlatmak istedim. Şimdi şöyle 211 kanalı var. Şu anda 211 kanalı neye tekabül ediyor? Günlüğe doğru geldiğimde baktım ve mumları biraz daha küçülttüğümde tepenin üst sınırına da geliyor. Yani 1 Şubat 2025. Burada direnç gelmiş ve aslında tepeye doyduğu ve doyacağı bölgeye yakın. Güzel. Şimdi birazcık daha hikaye belli oldu. O zaman burası üst kanal dersek ve 218 dönüşlerini yakından takip ederim dersek 218 direnç tepkisi, hatta 218-211 bölgesinde hiç işlem yapmadığımızı düşünürsek burada yataylaşsın, yataylaşsın ve sonrasında 211.43'ün altında kapattığında hemen alt kanalımız 202'ler güzel sıkışma bandı olacaktır ki geçtiğimiz 2 gün boyunca böyleydi ve ondan sonrasındaki hareket 202-188 hareketi, 202-188 hareketi de gayet güzel hareketli bir bölge ve tamamen kanal olması gereken bölge. Çünkü hemen öncesindeki harekete baktığımda 14 Ağustos'taki harekette aynen bu şekilde ilerlemiş. Öyleyse ufak tefek kanalları tanıdığımıza göre hadi gelin oyun planlarına doğru ilerleyelim. Birinci riskli oyun planım 211.43 direnç tepkisi yakından takip edilir. Bu kanal bizi nereye götürecektir? Hemen altındaki bandın sınırına 202.98'e kadar takip edilir. İkinci riskli oyun planım 202.96 direnç tepkisi yakından takip edilir ve bu akım bizi nereye kadar götürür? Kanalın ortasına doğru 195'lere doğru götürecektir. Üçüncü güvenli oyun planım 188.94 destek tepkisi yakından takip edilir ve yine 195'ler hatta 202'lere kadar yakından takip edebiliriz. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.